Sizlerle Roblox'un en uzun deliği oynuyoruz. Acaba nasıl yukarı çıkacağız, nasıl aşağı ineceğiz? Bir yukarı çıkmayı deneyelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoya sizden bir on like gelir mi? Abone olun ve on like atar mısınız lütfen? on like atarsınız değil mi? Ve abone olmayı unutmayın. Abone olun. Şimdi yukarı çıkıyoruz ama acaba çıkabileceğiz. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Video atasım geldi, attım. Yani yine videolar atacağım. Devam edeceğim. Bu videoya on like atarsanız yine bir Roblox videosu gelecek arkadaşlar. Buna bak. Arkadaşlar bayağıdır yükseğe çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bırakıyorum. Kendisi gitsin. Bu videoya on like atın ve abone olun.
Evet arkadaşlar. Yukarı çıkabildi mi? Çıkamamış. Bayağıdır yukarı çıkıyoruz herhalde. Bu kaç Robux? yüz. Bende sekiz Robux var. Bu elli. Hmm. Dükkanda çok iyi bir şey yok. Hepsini Robux'a satıyorlar. Arkadaşlar deliğin tamamını göremedik ama olsun. Uhu. Oh. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyleydi. Görüşürüz. Videoyu on like atıp abone olmayı unutmayın.